Bu yıl 5 Temmuz'da yuvaya döndük diyebiliriz. Eski otelimiz Lords Palace'da Odyssey Club'dayız. 1000 kişilik bir katılım var şu an rezervasyonlarımızda. Heyecanlıyız, çok yoğunuz bu aralar ve 5 Temmuz'u sabırsızlıkla bekliyoruz. Her yıl olduğu gibi 50 dalda ödüllerimiz var. 25 tanesi ünlüler dediğimiz yurt dışından gelecek ve yerli ünlülere verilecek ödüller. 10 tane de sanatsal ödüllerimiz var. 15 tane de kurumsal ödülümüz var. Bu yıl ikon yarışmamız yok çünkü biz Best Model'ın franchise'ını aldık. Artık Best Model North Cyprus yarışması olacağı için yarışmamızı ayrı bir organizasyon olarak Türkiye'deki Best Model gibi burada da yapmaya hazırız. İkonlar bizim seçtiğimiz En Moda'nın yüzleriydi. Artık Best Model olarak o konuda ilerliyoruz. Bundan sonra Best Model'lar bizim kendi modellerimiz olacak. Canlı yayınımız var, Gıynik TV'deyiz. Türkiye'den de bir kanalla şu an görüşme aşamasındayız. Ulusal bir kanal bizden canlı yayın hakkı istedi. Tabii görüşüyoruz. Bakalım. En Moda ödül töreninde Türkiye'nin en büyük popstarı, şimdiden söyleyeyim ilk defa sizde olsun, Hande Yener Harbiye'deki şovuyla damgasını vuracak. Onun dışında Azerbaycan'da çok büyük bir isim getiriyoruz. Yine bildiğiniz üzere 15 farklı ülke. Bu yıl 10 artı olarak Arnavutluk'tan da katılım var. 15 farklı ülke, 25 tane ünlü sanatçı, televizyon starları, Hollywood'dan bir Games of Thrones'dan oyuncu getiriyoruz. Kıbrıslı Türk, tek Türk Hollywood starı, o da bizimle olacak. Yani bu yıl kadromuz çok genişledi, çok büyük isimler, hepsi birbirinden büyük, hepsi birbirinden star isimler bizlerle birlikte olacak. Heyecanlıyız. Biz davetimizi yaptık, kabul ettiler bizi sağ olsun Cumhurbaşkanımız, Turizm Bakanımız, hepsinin ziyaretlerine gittik, davetimizi gönderdik. İnşallah bir aksilik olmazsa katılımları bizleri onurlandıracaktır. Yani bu yıl çok daha güzel dönüşler aldık. Tepkiler çok daha iyi. İnsanların katılımı artık herhalde ara verdiğimizden dolayı geçen sene ilkini yaptık, tam anlayamadılar o aradan sonra. Ama bu yıl çok daha güzel bir tepki var. Çok daha güzel bir ilgi var. Aralık ayında yaptığımız Business Awards'un üzerine de onun geriye dönüşlerini de meyvelerini de topluyoruz şu an. O yüzden tam high season dediğimiz Kıbrıs'ın en yoğun olduğu zamanda biz de törenimizi gerçekleştirmek için çalışmalarımızı devam ettiriyoruz.